Afyonşehir Web T V'den herkese merhaba. Öğrencilerin Afyonkarahisar'a geldiklerinde ilk ayak bastıkları yerlerden biri Afyonkarahisar Otogarı. Afyon'da nerede kalınır, nereye nasıl ulaşılır, hangi otobüse binilir, nerelerde konaklanır, bu ve bunun gibi soruları derlediğimiz harika bir videoyu sizler için hazırladık. İsterseniz şimdi sizlerle birlikte hep birlikte izleyelim. Otobüsten indiniz, otogarın arka tarafına doğru ilerlediğinizde sizleri şehir otobüsleri karşılıyor. Buradan Erenler'e gidebilmek için hem belediye otobüslerini hem de dolmuşları kullanabilirsiniz. Erenler'e ulaşabilmek için on yedi numaralı şehir otobüsüne binebilirsiniz. Ee, isterseniz sizler için otobüs saatlerini de öğrenelim. Ahmet abicim, e, otobüsler kaç saatte geçiyor otogardan?
Otogardan her on beş dakikada bir geçer devamlı.
Her on beş dakikada bir.
Her on beş dakikada.
Afyonkarahisar'a yeni gelecek öğrenciler için neler söylemek istersin?
Ee, eğitiminde başarılar dilerim öncelikle. Başka diyecek bir şeyim yok. Bu kadar.
Evet efendim, Afyon'a geldiğinizde sıcakkanlı insanlarla karşılaşmanız mümkündür diyelim biz de. Şu anda Erenler'deyiz. Erenler, Afyonkarahisar'ın en çok öğrenci barındıran mahallesi. Öğrenciler genellikle Erenler'i tercih ediyor. Çünkü öğrenciler için oldukça canlı bir semt. Afyonkarahisar'a gelen öğrenciler yurt, apart, otel, kiralık daire gibi pek çok fırsatı aynı bölgede bulabiliyorlar.
Öncelikle sizi tanımakla başlayabilir miyiz?
Ben polis Cemal, Cemal Sivri. Eşim de emekli polis. iki bin sekiz yılında eşimle birlikte emekli olduk. İlk Erenler'e öğrenci yurtlarını kuran kişi benim. Afyon'da da herkes beni Polis Cemal olarak bilir. Şu anda da Erenler bölgesinde iki bin sekiz yılından beri müteahhitlik yapıyorum. Öğrenci yurtları, öğrenci apartları, otel işletmeciliği ile ilgileniyorum.
Özellikle Afyon'a yeni gelen öğrencileri bilinçlendirmek adına yurt fiyatlarınızdan bizlere bahsedebilir misiniz?
Bizim yurt fiyatlarımız e, çok ekonomik. E, ekonomik oluşunun nedeni de e, işletmeler kendi şirketimize ait. Pınar Grup ve Başaran yurtları olmak üzere kendi mülkiyetleri kendimize ait olduğundan dolayı tabii öğrenci arkadaşlara da fiyatları ekonomik olarak yansıtmaktayız, vermekteyiz. Mülkiyetleri bize ait işletmelerin, kiralık işletmeler olmadığından dolayı mümkün mertebe öğrenci arkadaşlara uygun fiyata yurt ve de apart, kız ve erkek öğrenci yurtları ve de apart temini sağlamaktayız. Yerlerimizde mevki olarak okula en yakın yerlerde yani. Yürüme mesafesiyle en uzak işletmemizin uzaklığı okula on dakika mesafede, okulla zaten gördüğünüz gibi karşı karşıya. Bu şekilde yani.
Özellikle ben size şunu da sormak istiyorum. Ee, sizce Erenler nasıl bir yer? Öğrenciler neden Erenler'de kalmalı? Ee, fikirlerinizi paylaşabilir misiniz?
Erenler şu anda Afyon'un mahalle olarak Erenler Mahallesi öğrenci yurtlarının, apartlarının bol olduğu, işletmelerinin bol olduğu bir yer. Ulaşım sıkıntısı yaşamadığından dolayı okula en yakın mahalle olduğundan dolayı tercih edilen bir mahalle. Ulaşım sorunu yok. E, dairesinden çıkıyor, yurdundan çıkıyor, on dakika içerisinde okula girme imkanı var. Biliyorsunuz Afyon soğuk bir memleket. Bu nedenle de binalar yeni bina, ulaşım sıkıntısı yok. Tüm imkanlara sahip olan bir bölge şu anda. Güvenliği açısından şu anda emniyetimizin karakolu yakın, yurtlarımıza yakın bir bölgede, beş dakika mesafede. Aynı zamanda işletmelerimiz kamerayla korunmakta. Bu durumda yani.
Sizi tanımakla başlayabilir miyim?
Merhaba, ben Serkan Kinkan, Kinkan Emlak Gayrimenkul'ün sahibiyim. altı yıldır aşağı yukarı emlak sektörüyle ilgileniyorum. Evliyim, beş buçuk yaşında bir tane de kızım var.
Erenler'den bize bahsedebilir misiniz biraz? Erenler nasıl bir yerdir?
Erenler direkt üniversite bölgesine ait bir yer.
Hı hı.
Öğrenci kapasitesi bakımından çok yoğun ve talep gören bir bölgemiz. Erenler bölgesinde öğrencilerimiz bir artı bir, iki artı sıfır, iki artı bir ve üç artı sıfır niteliğindeki dairelerde konaklayabilir. En uygun dairelerimiz şu anda bir artı bir. bir artı bir birlerim, dairelerimiz aşağı yukarı yedi bin beş yüz sekiz bin T L civarı şu an ücret talep ediliyor.
Hı hı.
Tabii ki bunda eşyaların kullanışlı olması, dairemizin temiz olması, boyalı olması ve yeni olması artı yönde etki gösteriyor.
Emlakçı olarak sizlerden e, fiyatları yorumlamanızı rica etsem e, ne söyleyebilirsiniz? Fiyatlar hakkında neler söyleyebilirsiniz?
Şimdi kiralar aslında değerinde ilerliyor. Çünkü insanlar buraya bir para bağlıyor, daire satın alıyor. Aldıkları, verdikleri paranın da karşılığını almak zorundalar. Getirisi evin değeriyle doğru orantılı. Şimdi çoğu insan kiralar yüksek gibisinden falan bahsediyor. Fakat ev sahiplerine de ben burada hak veriyorum. Çünkü para bağlıyorlar. Yani doğru orantılı bir şekilde ilerleme gerçekleşiyor tabii ki. Ama dar gelirli bir aile olursa o zaman da ne yapıyor? Öğrenciler güvendikleri, sevdikleri ya da tanıştıkları bir ev arkadaşla beraber bir daireyi iki kişi tutabiliyor. O konuda ev sahiplerimiz de yani herhangi bir yasaklama ya da bu şekilde konaklama yapılamaz diye şart sunmuyor. O konuda bir sıkıntımız yok yani.
Peki yoğunluktan bahsedecek olursanız hangi aylarda özellikle bir yoğunluk yaşıyorsunuz?
Şimdi Ö S S tercih sonuçlarımız açıklandı. Yerleştirme sonuçlarımız açıklandı. Bu hafta Erenler bölgesinde bir hızlanma olur. Eylül ayının sonuna kadar, yurtlarımızın sonuçlarının açıklanmasına kadar yoğunluğumuz burada artık başlar.
Hı hı.
Bir yıllık dairelerimiz kiralanmaya, hizmet vermeye başlamıştır yani.
Sizce Afyonkarahisar'a yeni gelecek öğrenciler, öğrencilere neler söylemek istersiniz? Sizin düşünceleriniz nelerdir?
Hepsine de eğitim öğretim yılında başarılar diliyorum. Afyonkarahisar gerçekten son zamanlarda Erenler bölgesi inanılmaz derecede ilerleme yapıyor. İnşallah onlar da burada gelirler. Afyon halkımızdan, esnafımızdan, bizden memnun olurlar. Yaşantılarında, öğrenim hayatlarında elimizden geldiğince onlara maddi manevi yardımcı olmaya çalışacağız.
Merhabalar, benim Emre. Ad soyadım Aksoylu, Emre Aksoylu diye geçer. altı senedir bu duraktayım. altı senedir minibüsçüyüz. Yani geliyoruz, gidiyoruz. Hayatımızdan memnunuz.
Hı hı.
Bir şekilde mücadelemizi devam ettiriyoruz.
Hı hı. Eee, sizlere özellikle öğrencileri bilgilendirmek adına, eee, dolmuş seferlerinizi sormak istiyorum. Eee, saat kaça kadar çalışıyorsunuz? Kaçta başlıyorsunuz? Hangi güzergahlardan geçiyorsunuz? Bizlere bahsedebilir misiniz?
Şimdi öncelikle sabahtan altı kırkta ilk aracımız çıkıyor. altı kırk beşte ikinci araç çıkar. altı ellide üçüncü araç. altı elli beşte dördüncü araç. yedide beşinci araç. yediden sonra saat iki buçuk dakikada bir, iki buçuk dakikada bir Afyon'dan buraya, buradan Afyon'a seferlerimiz vardır. Nereden gidiyoruz? Buradan çıkıyoruz. Karşıyaka Mahallesi var. Karşıyaka Mahallesi'nden Maliye, Maliye'den dönüyoruz sol tarafa doğru Park Afyon. Park Afyon'dan müze, müzeden Kurtuluş. Kurtuluş'tan Ambar yoluna giriyoruz. Ambar yolunda Mikros var, Yeşil Yolun orası. Oradan tekrar Park Afyon'a giriyoruz. Diş Fakültesine giriyoruz. Diş Fakültesinden dolanıp tekrar yol güzergahında bu tarafa doğru ilerliyoruz.
Evet, çok geniş bir güzergahtan bahsettiniz.
Yani
Erenler'de yaşamak isteyen, konaklamak isteyen öğrenciler özellikle, eee, dolmuşta yani ulaşımda, eee, sıkıntı yaşamayacaklar diyebiliriz.
ulaşımda burada hiçbir sıkıntı olmaz. İki buçuk dakikada bir her türlü aracımız var.
Hı hı.
Saat yediye kadar iki buçuk dakika. yediden sonra araçlar nöbete giriyor.
Hı hı.
Yani yarısı çalışıyor, yarısı çalışmıyor. yediden sonra beş dakikada bir on ikiye kadar aracımız vardır. on ikide, on ikide bitiyor.
on ikide son bulur.
Buradan on bir yirmide çıkar aracımız. Erenler'den on bir yirmide çıkıyor. Çarşıdan on ikide dönüş, bitiş.
Hı hı. Peki, eee, bir de size iş yoğunluğunuzu sorayım. Hangi aylarda, özellikle öğrencilerin olmadığı aylarda, eee, tahmin ediyorum ki daha sakin geçiyordur. Bunlardan da bahsedebilir misiniz?
Ya şimdi öğrencilerin olmadığı aylarda bizim burada kırk beş tane aracımız var. Olmadığı aylarda yani yaz tatil oluyor. Biz de ne yapıyoruz? Arabaları ikiye bölüyoruz. Yani yirmi tanesi yatıyor, yirmi beş tanesi çalışıyor. Bir gün yatıyoruz, bir gün çalışıyoruz. Bazen iki gün, işin durumuna göre öyle devam ediyoruz. Okul üç ay bizim zorunluluğumuz var işte. üç ay çok zor geçiyor.
Hı hı.
Yani öğrenci olmuyor. Öyle yani.
Çok teşekkür ederim.
Rica ederim.
Üniversite kaydını gerçekleştirerek AKÜ'de okuyacak olan arkadaşım. Konaklamak, gezmek, ulaşım, yemek, içmek, eğlenmek hepsi olsun. Ama okula yakın olsun düşüncelerine karşılık bu video tam da senin için. Afyon'a, Akü'ye, Erenler'e hoş geldin.